İşim var. Sonra beraber bir şeyler yaparız. Ne dersin?
Tamam anneciğim. Oyuncaklar.
Merhaba arkadaşlar. En sonunda Nazlı kendine olan güvenini kazandı ve konaktakileri haddini bildirmeye başlayacak. Nazlı konakta dönen dolaplarında farkına varacak ve Cemre'ye atılan iftirayı çözmeye çalışacak. Murat ise hiç oralı olmuyor. Helal olsun Nazlı'ya. Gerçekten akıllı bir kız. Cemre'ye atılan iftiranın ortaya çıkması için elinden gelen her şeyi yapacak. Nazlı bu işin peşini asla bırakmayacak. Ama tabii ki de biliyorsunuz ki Melek Asude'yi dolduracak. Ve Asude ile Melek Nazlı'nın üzerine gitmeye devam edecekler. Nazlı'ya engel olmaya çalışacaklar. Nazlı ise pes etmeyecek. Furkan'la beraber bir kanıt arayacak. Rüstem ise Oya'ya zor anlar yaşatacak. Rüstem kendini göstermeden Oya'ya mesajlar atacak ve Oya'yı mafyanın eline verecek. Sümbül bunu haber alacak ve onu kurtaracak. Nazlı Cemre'nin suçsuzluğunu ispatlasın. Melek de artık bu konaktan kovulsun diyorsanız bu konudaki fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Ve sizce Nazlı başarabilecek mi? Cemre'nin suçsuz olduğunu kanıtlayabilecek mi? Bu konuda da fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım arkadaşlar.